Kozmik Aşkın Tutsakları. Ünlü araştırmacı Dr. Hümeyra Sersefil'in Birleşik Devletlerde yayınladığı Prisoners of Cosmic Love maalesef Türkçe'ye çevrilmemişti. Şimdi Mukavva Hareketi'nin gönüllü takipçilerinden Nahide Kumsal Krater bu işi de üstlendi. Daha önce Nizamettin Muhtar Eşoğlu'nun muhteşem romanı Uzayda Kaybolanları dilimize kazandıran başarılı çevirmen, bu işi de kotarmak için oldukça fazla enerjiye sahip. Romanın konusuna gelince, pek inandığı ve güvendiği sevdiğinin ihanetine uğrayan Bülent Nebula, içini döktüğü yakın bir dostunun retarder bölgesine gidip hakikatin efendisi ve kainatın rehberini ziyaret etme yolundaki önerisini dinlemez ve kendi çapında bir intikam için harekete geçer. Ancak hesap etmediği bir şey vardır. Dış uzaydan gelen kozmik ışımalar insanları etkilemekte ve onları eskiden hiç cesaret edemedikleri bir takım eylemler için yüreklendirmektedir. Ölç almayı kafasına koyan Bülent tüm bunlardan habersizdir ve kendi beyninin de alfa, beta ve gamma dalgalarının yanı sıra lambda frekanslarına duyarlı hale geldiğinin farkına değildir. Onu büyük bir sürpriz beklemektedir. Arkadaşı Selin Radar ona yardım etmeye karar verir ve olaylar gelişir. 2020 yılında sinemaya da uyarlanan romandaki Bülent Nebula karakterine Piotr Sobczak, diğer önemli baş kahramanlardan Selin Radar'a da Brezilyalı aktris Angela Don Suzakodu can vermişti. Yönetmenliği Melanie Sidikli'nin üstlendiği Cordela, Avrupa ve Birleşik Devletler'de birkaç hafta kapalı gişe oynamış, San Diego Astra Festivali'nde mansiyon kazanmıştı.